Hiç oynamadım, bir dakika geliyorum. Neyse geldik. Neyse. Start game, start game. Evet, reklam girdi. Reklam girdikten sonra hiç oynamadığım oyunu oynayacağız. Tails mı Sonic mi? Knuckles mı? Şu an benim filmde falan en sevdiğim karakter Tails oynayacağım. Sega. Şu an benim hiç oynamadığım bir oyun. Evet, Tails. Keşke şuradan bir anda çık. Knuckles'da çıksa. Öyle özlemişim lan. Uy. Uçuyor. Uçabiliyor. Uçabiliyor. Yes. Özledim lan bu özelliği. Anam. Tails'ın uçmasını falan filan her şeyi özlemişim ya bu oyunda. Ben bir süre bu oyunu sildim falan. Yeniden yükledim. Bu oyunda bir geçmişimiz var yani. O kadar oynamamış değilim. Bu oyunda aslında çal- mükemmel challenge yapılır ha. Altınlara dokunmadan, altın almadan, altın almadan falan bunu aldık falan diye challenge yap kazanabilmek diye bir challenge falan yaparız biz bunu. Şöyle gidelim. Bayağı bir challenge yapalım. Allah. Gitti, hepsi gitti. Boşa gitti. Alamayı unuttum. Bismillah. Tails o kadar hızlı koşamıyor. Koş, koşamıyor ki zaten. Tails koşabiliyor muydu dünyada? Koşabiliyor mu? Oha, hızlanmış. Karakter hatırladığımdan daha güçlü çıktı. Uy. Ay, şu Eggman'in değil mi robotları şunlar? Nefret ediyorum şu büyülerden. Oyundaki bir değil, buradaki bir. yüz puanlık bir vuruş. elli puanlık da bir kurtuluş. Anam çıkamadım. Bismillah. Çak. Çok tatlı lan. Oyun çok tatlı. Dejavu çünkü. Hani şu eski bilgisayarlarda bir Sonic bile oynayamazdı ki, onu hatırlatıyor. Eggman. Eggman'in şeyinden kurtardık herhalde onu. Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Eggman'in ben falan kurtarıyorduk zamanında. yüz, ha, yüz k alıp. Bruh.
Evet, akışımız devam ediyor. Bir iki dakika reklam geçişi. Keşke sponsorluk alsaydım ben. O kadar ucuzdu ki yani. Almadığıma pişman oldum. Oy, ama yüz puanlık kurtarış gitti. Şöyle bak. elli puanlık bir tane daha kurtarış. Maymunu kurtarmayacağım çünkü hep sinir bozan karakter desem maymun yani. Benim aklıma başka karakter gelmiyor sinir bozan. Oğlum bir de atıyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Uçur beni. Göklerde kartal gibiydim. Dınk. Zınk. Zınk. Alıyorum. Vallahi de billahi değil. Allah belanı versin senin. Abi. Neyse. Kendilerinde olmadıkları için bir şey demiyorum. Ama haberler olsun, ben onları kurtaran kişiyim. Kesin orada bir yanlışlık var. Oraya bastığımızda yere düşüyoruz ha. Şu an kendimi dejavuda zannediyorum burada. Ya yeter. Piu. Uçam yapamıyorsam da çıkardım. Durun geliyorum. Evet geldik. Niye böyle ya? Ya ne yapacağım arkadaşım ben siz? Ben nasıl yapacağım ki oğlum? Ha tamam şöyle. Ya, yap. Neyse. Koş Pikachu.
Ee, geldi. Boss. Şu boss'u yenelim de bu canlı yayını bitirelim. Bir dahaki canlı yayında tamamlarız bunları da. Zıplamak gerekiyor. Başaramadık. Neyse. Neyse bunu birazdan yapalım.